Ve mutluyuz bakalım artık ben de ufak ufak işte televizyon, diğer projeler.
Seyirci de sizi özledi aslında.
Ben de özledim, evet.
Dijitale bir iş yapmayı düşünüyor musunuz peki?
Var var, bir şeyler var. Tam netleşince net açıklamalar yapmışım.
Peki çalışma saat...
Ve mutluyuz bakalım artık ben de ufak ufak işte televizyon, diğer projeler.
Seyirci de sizi özledi aslında.
Ben de özledim, evet.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk Kaç Beden Giyer, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alabora dizilerinden sonra Barış Arduç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeta bir dönemç oldu. Sangu romantik komediyle kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Blu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde Yaşamayanlar'da Kerem Bürsin, Birkan Sokullu ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadığı Çarpışma dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.